Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız da teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de çok çok iyiyim. Bugün Discord'da bir yazı yazdım. Arkadaşlar dedim bana crosshair'larınızı atın, onları puanlayacağım. Arkadaşlar da sağ olsun crosshair'larını attı. Şimdi crosshair'larını puanlayacağız. Sizlerle muhabbet edeceğiz. Güzel crosshair nasıl olmalı onu tartışacağız. Hepinize iyi seyirler. Şimdi ben yan hesabımdayım kardeşlerim. Güzel crosshair nasıl olmalı? Güzel crosshair sizin gözünüzü yormayan, size vuracağınızı hissettiren bir crosshair olmalı. Mesela ben şimdi sizlerle beraber ilk başta kendime bir tane crosshair yapacağım. Nasıl crosshair yapmalısınız? İç çizgilerden devam edeceğiz. İç çizgileri açtık. Bak düzgün crosshair nasıl olmalı? Saydamlığı fullledik, tamam mı? altı altı bu şekil. İç çizgi uzaklığı sizin gözünüze göre artık hangi çözünürlükte oynuyorsanız ve şöyle bir şey de var. Çözünürlüğe göre crosshair'lar değişiyor. Ben çok uzun süre oyunu beşe dört oynadım ben. Oyunu beşe dört oynadığım için crosshair'lar çok güzel gözüküyordu kardeşlerim. Ve ben biraz daha hareket hatalı crosshair'ları çok seviyorum. Pardon, ateşleme hatalı. Bakın basic crosshair'ımız budur. Neden basic crosshair budur kardeşlerim? Çünkü gözünüzü yormuyor ve ben yeşil sarı tercih ediyorum. Çünkü yeşil sarı çoğu yerde çok fazla gözüküyor. Yani dikkat dağıtıyor. Sadece böyle açık havalarda gözükmüyor. Benim ana kullandığım crosshair'ım, ben nokta crosshair kullanıyorum. Ya basic crosshair budur. Ama benim size bir önerim var arkadaşlar. Şu crosshair'lar çok güzel oluyor. Ateşleme hatasını açıyorsunuz, tamam mı? Ateşleme hatasını bayağı bir küçült bak. Bak. Bu crosshair'lar benim çok hoşuma gidiyor. Bak bu bunları birazcık küçültürseniz, uzaklığı böyle yaparsanız bakın. Bu tarz crosshair'lar benim çok hoşuma gidiyor. Bak bu tarz crosshair'lar neden güzel kardeşlerim? Çok bakın diyorum herhalde. Şimdi siz mermi sıkarken crosshair büyüyor değil mi? Crosshair büyüdüğünde salmanız lazım artık. Crosshair eski haline gelecek. Bakın daha net göstereyim şurada. Bakın şimdi. Ulan niye çok bakın diyorum. İzleyin. Crosshair açıldı. Crosshair açınca mermi dağılır. Bu crosshair'ın bu kapalı şeklinde durması merminin doğru gittiği anlamına gelir. Crosshair açıldığında dur, soğut silahı tekrar sık. Bekle, soğut silahı tekrar sık. Yani şu şekilde göstereyim. Soğut, tekrar sık. Eğer bu crosshair'ı soğutmazsanız şu şekilde olur bakın. Gördünüz mü? Gitmez. Crosshair'ı sıktın silah, bekledin, vurdun. Eğer sprey transferi yapacaksan da bunu aşağı indiriyorsun zaten. Bak. Soğuttun, yan adama geçtin. Soğuttun, buna geçtin. Anladınız mı? Şimdi arkadaşlarımızın crosshair'ine geçelim. Bakalım. İlk olarak Furkan'ın crosshair'ine bakacağız. Furkan'ın crosshair'ı hmm, böyle şekilli şukullu crosshair'lerden ateşleme hatası var mı? Yok. Böyle değişik bu crosshair. Ben bunu Furkan beyaz kullanıyor herhalde. Ben bunu ye- sarı yeşil yapacağım. Pardon, yeşil sarı yapacağım. Hmm. Ya bu crosshair biraz bilindik bir crosshair. on üzerinden puanlayacağız bunları. Bakalım biraz daha inceleyeceğim. Crosshair böyle birazcık şekilli durduğu için beni sarmıyor arkadaşlar. Crosshair dedi sade olur, anladın mı? Ama bu güzel bir crosshair ama bunu kullanmazsın ya. Ya buna vereceğim on üzerinden vereceğimiz puan siz de yorumlarda verin. Yani buna on üzerinden maksimum versek Hani ben buna bir dört veririm. O da biraz şekilli uğraşılmış cross olduğu için. Yani Furkan bu crosshair'ı kullanma. Furkan'ın ikinci crosshair'ine geçtik. Furkan'ın ikinci crosshair'ı basic crosshair'lardan. Zaten genel insanların kullandığı ama bu, bu crosshair'ları fazla görmezsiniz oyunlarda arkadaşlar. Çünkü bu crosshair biraz daha insana vurdurmuyor hissiyatı veriyor. Yani vuramazsın, anladın mı bu crosshair'da? Default, basic, default ve basic'lere direkt olarak beş veriyorum. beş puan. Sizce bu kaç puan olurdu? Şimdi Berkant'ın cross'una geçtik. Arkadaşlar bu cross bakın. Aklı olan bu cross'u kullanır. Berkant'ın kullandığı cross basic, herkesin kullanacağı bir cross. Bu cross oyunun ana cross'udur. Bu cross'a ben on üzerinden direkt olarak sekiz veriyorum. on üzerinden sekizi verdim ben buna. Çünkü bu crosshair'ı arkadaşlar ne göz yorar, ne nokta crosshair kadar küçüktür, ne default crosshair kadar büyüktür, anladınız mı? Olması gereken crosshair bu. Bizim Berkant'ın da hep kullandığı, benim de hep kullandığım bundan önce crosshair buydu. Aynen bir dört iki direkt default crosshair. Bu crosshair'ları da Discord'umuza gelip kullanabilirsiniz. O ortalık biraz dolu, botlara birazcık mis atıyor olabilir. Kusura bakmayın, sinir değilim ben. Yavuz'umuzun cross'una geçtik. Yavuz'un cross'u siyah crosshair. Arkadaşlar siyah crosshair kullanmayın. Siyah crosshair buralarda çok güzel gözükebilir ama yani renk seçeneğini her yerde gözükebilecek bir renk seçeneği seçmeniz lazım. Yani ben burada bunlara saldırırken mapler karanlık olabiliyor bazen, karanlık yerlerde. Şöyle bir cross, nokta cross kullanmayı sevmeyenler için nokta kadar küçük artı crosslardan bir tanesi. Siyah, ben bunu bir yeşil sarı yapayım. Nasıl gözükecek? Yani nokta cross şeklinde güzel bir tane crosshair. Yani buna da vereceğim puan on üzerinden beş. Güzel, hem nokta kadar böyle yuvarlak şeklinde değil, artı bir crosshair. Ama bunu kullanacağına daha yeni gösterdiğim cross kullan daha iyi Johnny. Mert'in crosshair'ine geçtik. Mert'in crosshair'ı bak bir büyük geldi crosshair bana şimdi. Mert'in crosshair'ı Furkan'ın crosshair'ı aynı. Buna direkt olarak on üzerinden dörtü veriyorum. Aynı crosshair, farklı hiçbir şey yok. Hemen kontrol edeceğim. Aynen aynı crosshair. Mert'in crosshair'ı bir on üzerinden dört. Manolya'nın crosshair'ına geçtik. Böyle bir kutup crosshair. Yani kutup mu diyorlardı? Ne diyorlardı ona? Ye- yeşil sarı yapmadan anlayamıyorum crossları ben. Değişik bir cross. Hani bu şey değil. Ben oyunu hard oynamıyorum. Zevkine oynuyorum cross'u bu yani, anladınız mı? Çalışılmış bir cross. Böyle güzel crosshair'lara da on üzerinden altı veriyorum. Ha, bu crosshair'la oynamazsın ama kanka. Şekilli crosshair'lardan. Benim eskiden, çok eskiden bir crosshair serim vardı. Bak gelmişken anlatayım şöyle. Ben TikTok'a başladığımda crosshair'la başlamıştım. Hatta şöyle bir tane fotoğrafım vardı böyle, onu koyuyordum. dört tane crosshair koyuyordum böyle şekilli şekilli. O crosshair'lardan bir tanesi. O zamanlar crosshair kopla, kopyalama yoktu. Direkt şeyleri veriyorduk. bir dört iki, bir üç iki gibi. En güzel on üzerinden altıyı verdim Manolya'ya. Merdon'un crosshair'ına geçtik. Merdon'un crosshair'ı değişik bir çarpı crosshair. Böyle İnsanın sinirini bozacak cinsten yani. Bunu da pek beğenemedim Johnny. Yeşil sarı yapacağım.
Yani bu bu crosshair ne crosshair biliyor musunuz kanka? Bu crosshair benim crosshair vurdurmuyor bana. Crosshair değiştireceğim deyip böyle bir iki round kullanacağım bu crosshair bu. Ama iyiymiş ya, beğendim ufaktan. Bir kendi hesabımda bir maçta deneyebilirim. Yani buna on üzerinden yedi veriyorum, beğendim. Güzel, vallahi beğendim. İyi iyi. Bunu kullanabilirim. on üzerinden yediyi verdim buna. Aryana Crosshair'a geçtik. Aryana Crosshair'ı default ana çizgileri açık bir crosshair. Hiç de ateşleme hatası olan crosshair'a denk gelmedik. Ben kendi crosshair'ıma on üzerinden on veriyorum. Siz diğer videolarda bakın, nokta açılan crosshair kendim ayarladım. Ya Arya'nın bu crosshair'ını yeşil sarı yapsak şöyle nasıl gözükür? Ay ben, aynen böyle daha güzel gözüktü ama bakın arkadaşlar, bak bak vuramıyorum kanka. Bak vuramıyorum. Cidden crosshair, bak crosshair'ın çok etkisi var. Hani crosshair'siz daha iyi vururum. Arya bu crosshair'ı beğenmedim abim. Bu crosshair'ı kullanma. Bak ana çizgileri kapatsan daha güzel bu crosshair oluyor. Arya'nın bu crosshair'ı beğenmedim. on üzerinden üç veriyorum Arya'ya. Bu crosshair değiştir abi. Çok kötü bu crosshair. Ortası yuvarlak, etrafı çarpı olan crosshair'ları beğenmiyorum. Bir de ana çizgi saydamlığı kapalı bak ha. Bak böyle daha iyi oldu. Ana çizgi saydamlığını açarsan daha iyi olur Arya. Göremezsin Johnny. Kapalı alanlarda çok zor görürsün. Uğur'un cross'una geldik. Uğur'un cross'u ben bu oyun oynamıyorum, trollüyorum lan hadi bakalım deyip bu cross'u yaparsın. İnşallah Uğur bu cross'u kullanmıyordur. Ama değişik yani. Uğur bu cross'u on üzerinden iki veriyorum. Ama saçma bir şekilde vurduruyor kanka. Hani buna şöyle bir hemen bir ateşleme hatası çarpanını da çok düşük yapacağız. İzle. Bak çok iyi oldu bak böyle. Main Quest isimli arkadaşımızın cross'una bakıyoruz. Cross'u birazcık küçük. Böyle karanlık yerlerde güzel fakat böyle aydınlık yerlerde hani renginden dolayı gözükmüyor. Fakat çok birazcık ince crosshair. Sanki beşe dörtte bu crosshair daha güzel gözükür gibime geliyor. Bakayım. Ama güzel, sade, tatlı bu crosshair. Buna on üzerinden altı veriyorum. Güzel, saydamlı kapatmış. Ama güzel, beğendim Johnny. Son olarak Manolya'nın ikinci crosshair'ına bakıyorum. Direkt olarak on üzerinden altı veriyorum. Çok değişik bu crosshair var. Bu crosshair'da adam vuramazsın kanka. Bak cross'a bak. Hani bak iki tane yuvarlak var ya yanında. Direkt olarak yuvarlan şu diğerini adamın kafasına getiriyorum. Ortadakini getiremiyorum. Sanki ortadaki beyaz, yanındakiler böyle çizgili olsa vurur gibiydim. Ama bununla vuramazsın kanka ya. Yok yok, bununla adam vuramam kanki. Yani güzel oldu. Böyle bir ya kanka yaz tatili geliyor. Normal videolar atmaya başlayacağım artık. O yüzden böyle videolar çekip atacağım. Bu birazcık deneme videosu gibi olsun. Uğraştık. Eğer siz de benim çok güzel crosshair'im var diyorsanız Discord slash ryio adresinde buyurun gelin crosslarınızı bize atın bakalım. Hep beraber inceleyelim. Eğer buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim kanki. İyi ki varsın. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.